Bu Ahmet adı öyle arkadaşlar.
Alamıyorum, kalbim şey yapıyor, kafamı dışarı çıkarıyorum diyorsun.
Adım öyle, bu arkadaşımla oynuyoruz.
Öyle oldu mu ben de korkuyorum bu sefer.
Bu arkadaşımla oynuyor.
Biraz durdum orada da sonra üşüyünce kapattım.
Adı da oynuyor. Bu arkadaş hackermış. Hacker, ben de hacker'ım.
Aykut'la durdum odada.
Kızım tamam kapa.
Bakın. Bakın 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 bakın.
Odanın serinliği yeter.
Öyle yaptım, kapattım, durdum.
Yarım saat daha gider.
Diyorum. Tamam.
Ben her dakika çalıştırmıyorum.
Korku acıcık korku.
Biraz çalışıyor. Bu serinlikte bir yarım saat daha gidiyor.
Oyunun da adı biliyor.
Bir daha açıyorum, bir daha serinliyor.
Oyun çok iyi.
Zaten çok açtım mı da
Arkadaşlar hacker.
Ama gerçekten sıcak oldu
üşüme.
Hacker.
mu bu kötü oluyor ebe.
Hacker. Ben hacker.
Hmm, bu yaz midem bulanır
Bu oyunda bu
Evet, midesi çok
nedense
yerde olur.
bulanıyor.
sıcak olunca ya.
Hacker'ımı açalım, açalım, açalım. Hacker'ım ha geldi.
Ama İzmir'in sıcağı da sıcak yani anne gerçekten.
Çabuk da açılıyor ha hacker'ımı.
Aynen.
Adam arkadaşım hala çıkmadı olmadı ondan. Adam öyle.
Gülüm ona birazcık makarna koy. Fazla değil.
Saat koyacağım bilmiyorum ama oradan da yaptım.
Okey.
Çabaklar var, gördün mü? Mesela. Var. Bunlar da var ama bunlar da işte. Bunlar da oynayan şeyler. Neyi de oynuyoruz? Kardeşimle arkadaşım ya.
He.
Hay. Ha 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 ha.
Kaşıkları koy. Bakalım önümüze böyle koyabilirim.
Tamam. Tamam.
Şu makarnanın üzerine yoğurdu koydum mu hep askerlik geliyor aklıma ya.
Niye?
O kadar. İşte bunun birazcık daha fazlasını koyuyorlardı böyle yoğurtlu.
Korkma. Hiç öyle iş
Altı kişiye. Acem birliğinde tabii.
Hmm.
ışınlamaya zorla çalışma.
Herkes yumuluyordu.
Tüm çıkar. Tüm, tüm çıkar.
Ama çok güzel makarna yapıyorlardı orada.
Bunu deneyeceğiz. Bunu denemek. Bunu denebiliriz.
Sonra geldim. Çok makarna yedim.
Denebiliriz herhalde.
Bu sefer de bıktım.
Evet, genelde askerde bir şey çok yiyenler bıkıyor.
Kod.
Ben de bir ara noodle'ı çok yediğim için artık yemiyorum.
Bir sıfır.
Yoğurdu kaldırayım mı?
İşte.
Kaldır bunların hepsini kaldır.
Şunu biliyorsun. Dun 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 dun. Hepsini seçtim arkadaşlar. Çıktı. Başka hacker, hacker şeyimi açacağım. Arkadaşlar şimdi ben geliyorum baş. Of ya, bu oyunu hala aynı. Bir yok. Geçelim. Arkadaşlar şimdi oyuna giriyorum. Böyle bir oyun buldum. Bu oyunda hacker, başka uygulama yüklemek çok zor. Hacker'la. Bu uygulamada şey yapabilir miyim? Uygulamada annesi olabiliyor. Annesi azıcık. Bu uygulamayı yükledim azıcık annesi arkadaşlar. Öyle diyebilirim. Um, e, oyundan çıkacağım bir geleceğim. Öyle olabilir. Başka başka arkadaşlar. Hmm, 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 hmm. Tamam. Böyle başlıyorum şimdi. Tamam. Şimdi arkadaşlar ben bakın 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 üstüme bu yazıyor arkadaşlar. Uçma hilesini de yazabilirim. Uçma hilesi. Şey yapıyorsun ama ben neyim biliyorsun? Ben hacker'ım. Bir insan da bilmez hacker'ım. My God. Kadar God. Bakın hacker'ım. Hacker. Hacker. Artık hacker'ım. Bana hacker diyecekler. Bana hacker diyen. Alın bakın ağaç yok. Şey yok ettim arkadaşlar. Evet, bakın görünmez de olabiliyorum. Bu çok iyi. Arkadaşlar karakterime ne oluyor lan? Bakın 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 bakın. Hacker'ım lan ben. Vallahi ben hacker'ım. Hacker'ım, hacker'ım, hacker'ım. Ben hacker'ım, hala hacker'ım. Allah hacker'ım, ben hala hacker'ım, hacker'ım. Oha, oha. Oha, oha, oha. Arkadaşlar bu videoya çıkacağım, ben bu videodan çıkacağım. O kadar vay benim, o kadar vay benim.
Vurdum arkadaşlar kafasını. Bay.